Diliyorum.
Everybody and
Bunlar atmosfer gerçekten inanılmaz. Stat ışıklarının altında şiir gibi bir tablo. Bölgede trafik biraz yoğun olsa da taraftarlar sahaya ulaşmanın yolunu bir şekilde bulmuş. Ses seviyesi gittikçe yükseliyor. Beklentiler büyük. Son vuruş. Gol! Milan'ın golü. İnanılmaz bir performans. O kadar iyi falso verdi ki.
İncelik eseri bir manzara. O kadar güzel falso verdi ki.
The goal scorer for Milan after 6 minutes is number 17, Savinho.
Milan harika bir başlangıç yaptı. Takım şimdiden öne geçmeyi başardı. İşini güvenceye almak istiyor. Güçlü ve kararlı, muazzam bir savunma izliyoruz. İyi yolladı. Çok da korkuttu diyemeyeceğiz.
Evet Gökhan, kendine öfkeli gibi. Yine de teknik adamın takdirini kazandı.
Büyük tehlike. Hakem out diyor. Aman kötü yakalandılar. Top kalecide. Evet, erken gelen bir gol. Maçta 1-0'lık skor var. Hemen yanıt geldi. Alexander Arnold başarılı bir müdahalede bulunuyor. Tetikte olduğunu kanıtladı. Şut deniyor. Top boşta. Tehlike yaratabilir. Orta açıyor. Ve kaleci topu yakalamayı başarıyor. Kaleyi görüp şansını deniyor. Of, çok güzel deneme. Kaleci de performansıyla aşağı kalmıyor.
Yani bence güzel vurdu. Rakibin savunma hattını daha ileri çekebilmek için bilerek yapılmış bir vuruş olabilir.
Uzaklardan deniyor. Kaleci dışarı çıkışını izliyor.
Yani en azından özgüveni tam. O mesafeden denemek herkes yapmaz.
Büyük tehlike ve top kontrolden çıkıyor. Kaleye mükemmel bir kurtarış. Top füze gibi geldi, füze.
Savunma ve kaleci için çok hızlı bir top.
Ve şut geliyor. Sıra dışı bir gol. Çok klas bir bitiriş. Fark 2. Onlar için her şey yolunda. Evet, kaçınılmaz son.
The goal scorer for Milan after 36 minutes is number 17, Savinho.
Evet, fark 2 oldu.
İkinci golle hakimiyeti tamamen ele geçiren ekip, yaşadığı özgüven patlamasıyla performansın devamını getirip ya farkı açacak ya da karşılaşmaya son noktayı koyacak. Birinden birini başaracaklarına inanıyorum.
Kontratak fırsatı. Topu bekletmeden geri aldılar. Vites yükseltiyor. Şansını deneyecek. Ve top boşta kalıyor. Alçaktan gönderiyor.
2 added minutes has been indicated.
Gol şansı. Evet, kaleci çok güzel oynadı.
Güzel müdahaleydi ama değil mi? Çok iyi oynadı.
Muhtemelen bu yarının son fırsatı. Ve ilk devre tamamlandı. İlk yarı sana neler düşündürdü Müjdat?
Gerçekten rakipten güvenli bir mesafede kendi oyunlarını oynuyorlar. İlk yarıdaki bu etkili oyunun üzerine ikinci yarıda daha fazlasını koyarak skoru daha büyük bir farka taşıyabilirler.
Milan ilk 45 dakikada gelen 2-0'lık skorla oyunu domine eden taraf. İkinci yarıya başladık. Devre arasında iki tarafta da değişiklik yapılmadı.
İki rakip karşı karşıya. Müthiş bir mücadele. Kaleyi deneyecek. Ayağına güzel oturdu ama hedefi bulamadı.
Kaleci şaşkın. Müthiş bir vuruş.
Aman kötü yakalandılar. Başarabilir mi? Top ağlarda. Ve günün adamı 3. golünü atıyor. Rakibin boşluğundan hemen faydalanıyorlar.
The goal scorer for Milan after
Evet, hat-trick yapan topu eve götürür.
Takımına kattıklarının haddi hesabı yok gerçekten.
54 minutes is number 17, Savinho.
Karşısında durulmaz, önlenemez bir güç olarak boy gösteriyor.
Milan büyük bir üstünlük kurdu. Müdahale edip rakibinden topu kapıyor.
Milan gerçekten güzel bir avantaj yakaladı. Rüzgarı arkalarına aldılar.
Olmadı, topu kaptırıyor. Tehlikeli bir vuruş. Muhteşem kurtardı.
Yani bence güzel vurdu. Rakibin savunma hattını daha ileri çekebilmek için bilerek yapılmış bir vuruş olabilir.
The attendance for this match was 71,898.
Karşı atak gelir mi? Caicedo, Messi. Bitirebilir. Maalesef kaçırıyor.
Yani atmasına izin verdiler gibi hissetti herhalde. Çok da haksız değildi.
Büyük tehlike. Ve geriye şutu gönderdi. Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum.
Evet, olmayacak iş değildi ama sıra...
Tehlike yaratabilir. İşte şans. Ve top sahipsiz kaldı. Yeniden deniyorlar. Ve gol! Artık mücadele değil, gösteri izliyoruz. Büyük hata karşılıksız kalmıyor. Dördüncü golünü atıyor.
The goal scorer for Milan after 71 minutes is number 17, Savinho.
İnanılmaz. İşler neredeyse fazla kolay bir hal aldı. İkisi de altta kalan taraf olmak istemiyor. Foden kaleyi deneyecek. Karşı atak başladı.
Kıran kırana mücadeleden galip ayrılıyor. Karşı atak şansı. Şansını deneyecek. Of! Ayağına çok iyi oturdu.
Denemeye kesinlikle değerdi. Daha kötülerini de gördük. En azından sonraki denemeleri.
Aman kötü yakalandılar. Ve şut! Ah! Direkte patlıyor. Gole geldi. Caicedo topu geri almayı başarıyor. Ve şut geliyor.
Two added minutes has been indicated.
Kaleci müthiş bir müdahale.
Son noktayı koymak için değerli bir fırsat.
Foden! Etkileyici bir gol. İşte bu. Yeni hayatına, yeni serüvenine başlangıç niteliğinde bir gol.
Evet, artık son düdüğün gelmesini bekliyorlar.
The goal scorer for Milan, number 13, Phil Foden.
Utanç verici bir durum.
Kalite farkı net bir şekilde ortada. Ve bitirdi. Karşısındakileri resmen dağıtan, dinamo gibi işleyen bir
Acı da olsa. Korkmam kara gün kararıp kalmaz bir yolunu.